Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir tepki videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda güvenlik kameralarına yakalanan Siren Head yani siren kafa görüntülerini izleyeceğiz. Bakalım bu videoda başımıza nasıl olaylar gelecek, gerçekten çok merak ediyorum. Ve yorumları herkes Siren Head yazsın. Siren Head yazanlara kalp atacağım. Siren kafa da yazabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabım Burak Memiş 1 takip edenlerin bazılarına GT yapacağım. Videoda sizlerden tamı tamına 3500 like bekliyorum. 3500 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. O zaman fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık ve bakalım nasıl görüntüler var.
Sightings are being reported all over the world. After a 30-year slumber, it appears to have awakened.
Şunun sesini de kısalım.
Number 10.
Evet, 10.
A YouTuber called Paranormal World repeatedly hears haunting voices of small children in this forest.
görüntü. Ve karşınızda bir tane adam var. Bu adam siren kafayı görmüş galiba. Genelde bu siren kafa ormanda geziyor arkadaşlar.
Voices coming from areas too dense for any person to even get to.
Bunun yeri orman.
I can't understand what the kids are saying either.
Evet, şu an izliyoruz.
Can you? Probably not.
Ve siren kafa nerede? Oha bak, siren kafa sesleri arkadaşlar. İyi dinleyin sesleri. Aa bak, çığlık sesleri falan da geliyor.
It sounds like something doing an impression of children, lots of them, though none of them are speaking English per se, and with no real human emotion.
Siren kafanın galiba yakaladığı insan. Oğlum ben göremedim siren kafayı.
Soon the voices are accompanied by whatever this is.
Nerede bu? Dikkatlice izliyoruz arkadaşlar. Fakat hala göremedim.
He continues walking around the circumference of the marsh to see if anything is on the other side.
Sesleri iyi dinleyin.
Sure enough, he hears this hauntingly familiar sound.
Nerede bu ya? Bak bak, bu siren kafanın sesi. Sesler geliyor, kendisi yok.
I think those harsh beeps are what Siren Head plays when it's still a good distance away, and I think this flat drone is reserved for when it's located its next target.
Nerede? Oğlum nerede bu? Ah! Ah! Arkadaşlar! Oha! Siren kafaya bakın. Abi kocaman. Arkadaşlar bunun boyu 30-40 metre falan varmış yani. Bir 10 metre bir bina düşünün arkadaşlar. 10 metre diyorum pardon. 10 katlı bir bina düşünün.
So if you were unlucky enough to hear that noise, it probably means it's already too late.
Korkudan konuşamıyorum. Abi şuna bakın. Ne kadar yüksek. Ya.
Number 9.
Kocaman.
A YouTuber named X71 Nawaf is in his home country of Saudi Arabia when he hears a North American emergency weather warning broadcast on a clear day in English instead of his native language.
Oğlum çok kötüydü ya. Bu arada arkadaşlar bu 10 görüntü arasından en beğendiğiniz görüntüyü yorumlara yazabilirsiniz. Ben de videonun sonunda en çok beğendiğimi söyleyeceğim.
Tell me what Siren Head is saying here.
Bak gördünüz mü arkadaşlar, bu görüntü de ormanda çekilmiş bir video. Bak bak, siren kafanın şeyi.
I can understand most of what is being said, but I think some words are misspoken because Siren Head doesn't know the language and is merely imitating phrases.
Sesi. Ah! Oha! Aynı ağaç gibi değil mi arkadaşlar?
My theory is that Siren Head puts out a weather warning to lure people from the safety of their home for a better look.
Bakın bu siren kafayı bilmeseniz ağaç demez miydiniz ona? Abi aynı ağaç ya.
It seems to work because he wanders out of his home and accidentally into the path of Siren Head itself.
Ağaçtan bir farkı yok. Oğlum kocaman ya. Oha! Lan! Oha! Abi çok korkunç ya. Şu an var ya, kalbim nasıl atıyor anlatamam size.
As he Successfully tries to hide.
Gördünüz mü şunu ya?
He learns firsthand the most unsettling fact about Siren Head of all, its ability to imitate those closest to you.
Yuh lan. Şunun kafasına bakın.
The monster suddenly speaks Arabic and sounds like someone who I suspect this YouTuber personally knows, perhaps a family member, except their voice is far away and tiny, because it's that of a cryptid, not really theirs at all.
Abi kocaman bir şey ya. Düşünsenize arkadaşlar, bu sizi ormanda böyle yakalıyor falan. Oğlum çok korkunç ya. Harbiden çok tehlikeli bu siren kafa arkadaşlar. Bu arada ben cipsimi aldım. Cips yiyerek izleyeceğim. Abi şuna bakar mısınız?
He runs back inside and locks the door, but at this point it's of little use. Once you are spotted, there really is nowhere left to run.
Oha lan. Camda.
Cornered with absolutely no way to defend himself, there's nothing left to do but record his own doom.
Eve mi geldi? Oğlum eve nasıl sığdı o? Oy oy.
This hand at 1 minute and 46 seconds looks large and real, even in slow motion, fully capable of crushing a normal-sized person without problem, which I'm guessing is what happened next.
Kameraya vurdu. Lan. Tüylerim diken diken oldu. Kameraya nasıl vurdu o? Yuh lan.
Number 8.
İstanbul'a benziyor lan bura. Oha. Lan gemide. Ay gemide diyorum, denizde. Oğlum denizde mi yüzüyor?
Siren Head's first sighting was in the Arizona desert in the 60s. The next sighting wouldn't be until the 90s in Tanyard Creek, Arkansas, and now in 2020.
Oha. Arkadaşlar bunun boyunu düşünsenize.
Siren Head seems to have awakened from its 30-year slumber to stalk and hunt once again.
Denizin ortasında bile yürüyerek gidiyor. O kadar uzun boylu ki.
Siren Head is seen and heard crossing Lake Ferguson in Greenland.
Yok artık ya.
It looks like it at first, but when you zoom in, the arms look stiffly animated.
Şuna bakın. Abi siren kafa denizin ortasında yürüyerek gidiyor.
It also looks somewhat unlevel as it wads through the water, so I'm not sure about this one.
Abi çok garip ya. Dev gibi bir şey.
Number 7. A YouTuber named DX Army live streams from their hometown of Tanyard Creek, Arkansas, the same place where Siren Head once terrified locals in the summer of 1995.
Evet gençler kamyonetle galiba orman gibi bir yerde geziyorlar. Ve bunu videoya kaydediyorlar.
DX Army doesn't believe in Siren Head and feels confident because he and his friends have never even heard of him before until now.
Bak bak. Abi sizin ne işiniz var orada? Lan arkasındaki mi siren kafa? Yok artık. Eğer oysa var ya çıldırırım ben.
Now surrounded by fields and woods on a narrow trail, they accidentally leave their main flashlight behind and can't see as far ahead as they'd like.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz gecenin bir vaktinde? Bu arada arkadaşlar ben de bazen korku evlerine falan gidiyorum geceleri falan.
Still, they've been searching for quite a while and no sirens yet, so it looks like this video could be a bust.
Düşünsenize ben gittiğimde falan da siren kafayı görüyorum. Oğlum çok kötü ya.
At this point, they're really deep in the woods when this happens.
Oğlum hadi lan, nerede? Çok merak ettim. Hayvan sesleri geliyor diyor.
They aren't sure what direction to go next, faint at first,
Stuck here. No, I think we should go back to, like, this way.
Arkasından mı çıkacak lan? Ve ay ne oldu lan?
but as they linger in place, it gets their scent and grows louder.
O neydi? O ses neydi?
Hello? Did you hear that?
Işık tutsanıza böyle.
Hunt them down.
Işık tutun.
The freak?
Their steps with more urgency than before.
Göremedim ya.
They think they are in the clear.
Nerede?
A stranger calls out for help. Not quite human, but close.
Abi şu an var ya kalbim nasıl atıyor arkadaşlar size söyleyemem.
And I hear a bleep immediately after.
Hold up. You hear that? Whoa.
Yardım et falan diyor çocuk.
They are still in complete disbelief and in shock too, scrambling to reason that it might be a park ranger or something.
Oha! Lan! Siren kafa!
Anything besides what they know it to be, Siren Head.
Oha! Şuna bakın.
Dude, what is that?
Oğlum kaçın lan kaçın.
Whoa!
Oha!
As it towers over them in the darkness, the GX Army learns, all too late, that Siren Head is there.
Ben var ya gecenin bir vaktinde orada siren kafayı görsem var ya ne yapardım hiç bilmiyorum.
Maybe they constructed a giant Siren Head statue themselves and acted scared, but if so, that seems like it would be pretty heavy to carry around and set up around different parts of the forest for almost 40 minutes, so I think this might be real.
Altıma işerdim galiba korkudan. Şuna bakın. Çok korkunç abi ya.
Number 6.
Evet 6. görüntüdeyiz.
Siren Head itself is as much like this one to better blend in.
Sis falan mı? Ah!
A YouTuber named Morion recorded this Siren Head sighting on December 10th of 2019, many months before the cryptid became popular enough to go viral.
Siren kafa o. Şuna bakın. Lan. Çok sisli yani hava. Havaya bakar mısınız? O kadar sis var ki. Siren kafa olduğu bile belli olmuyor.
He was alone in the woods when he heard this unforgettable noise.
Ama o kafasına bakın. Kafasından belli oluyor. Şuna bakın ya. Sesi sizce de çok ürkütücü değil mi arkadaşlar?
A person in the comments section said that this sounds like tornado sirens from Chicago, and I wanted to get the opinion of anyone who lives there and has heard them.
Abi çok korkunç ya. Baksanıza şuna.
Siren Head is capable of imitating many different sounds.
Abi ne yapıyordu ya? Fark ettiniz mi arkadaşlar?
Maybe Chicago is where this video was taken, or maybe this was the sound it decided to imitate at the time, or if this was edited, then it probably was chosen, because it was the creepiest sound effect Morion could find.
Siren kafa sürekli sadece ormanlarda geziyor. Yani ormandan farklı bir yerde olduğunu görmedim ben. Abi bir kere denizde oldu. Ama hiç şehre falan girmiyor. Demek ki bu siren kafa ormanı falan daha çok seviyor. O Chicago'da olmuş burası.
Number 5.
Amerika'nın bir eyaleti.
A warning siren rips through the small town. Even though the weather is fine, the loud siren keeps going on and off at random, so this curious resident grabs a camera and goes outside to record it.
Ne var orada? Bakın arkadaşlar. Görüntüyü çekiyorlar.
He never knew it was Siren Head looking for prey.
Doğayı çekiyorlar burada. Siren kafa mı gözüküyor? Adam arabadan indi ve ne var? Aa, bir dakika. Oha! Oha!
Creepy? Yeah, I think so.
Gördünüz mü?
But there's a catch.
Bir anda kameraya siren kafa çıktı.
Here are the final moments that other channels aren't showing, and it definitely makes all the difference.
Bak bak soldan çıkıyor. Soldan çıkıyor. Oha! Hıp hızlı gidiyor bir de. Lan!
This editing error at the end is a total giveaway. Still, this video has gone viral and a lot of people who haven't seen the end are freaking out thinking that it's real.
Oha!
I just wanted to lay the rumors to rest and also say that the creator of this video, a YouTuber named SCP-000JN, has stepped forward to reveal that this is not a real Siren Head sighting after all.
Oğlum. Bir anda kamera çıkıyor ya, korkunç geliyor. Ama var ya şu gece çıkanlar daha korkunç ya. Bu gündüz ya böyle insan çok korkmuyor ama gece çıktığını düşünsenize.
Number 4. This Siren Head sighting was taken somewhere in Australia.
Oh! Yuh!
It looks pretty good at first, but when it moves its arms, it looks choppy and not exactly real.
Arkadaşlar şunun boyuna bakın. Dağlardan büyük bile büyük. Dağlar kadar boyu var. Yuh ya.
Basically, it looks like it needs a few more frames of animation to smooth out the lag and make it look a little more fluid.
Şuna bakın. Abi yuh artık ya.
At 44 seconds, there's some sort of digital blur where the arm is not visible in the clouds.
Kocaman abi, dağdan büyük ya. Ya böyle bir şey olabilir mi?
The perspective looks kind of wrong though, because I don't think its upper half would be sticking out of the clouds like that.
Bu dev de değil, böyle devin de ötesi. Şu boya bakın. Maşallah.
Well, this is definitely a scary video. If Australia is free from Siren Head for now is up for debate.
Allah'ım ben neler izliyorum gece gece ya.
Number 3.
Evet, number 3.
Richie Rue has a Siren Head sighting for you, or so he claims.
Abi çocuk mu lan?
Take a closer look. Is this the infamous Siren Head cryptid, or is it just a roof structure?
Aa, şehre gelmiş bakın. Nerede?
Siren Head is said to have an extremely thin neck pole made of flesh, with two small but loud sirens on top, so I do kind of see what he means.
Bir dakika, o siren kafanın mı kafası? Oradaki siren kafanın kafası galiba.
It stands still during the day and tries its best to blend in until someone is unlucky enough to wander by.
Aa! Küçük bir çocuk çekmiş arkadaşlar bunu. Bakın çatının üstündeki galiba siren kafanın kafası.
But I'm almost positive that this is just part of the building, because there is an identical looking part sticking out here.
Bak kafası görünüyor.
There's also a chance I'm completely wrong about this, which would mean there would have to be two.
Bu arada siren kafanın kafası görünüyor. Yanlış anlamayın.
Number 2.
Number 2.
Siren Head seems to prefer wooded and desert climates, as shown in this April 15th sighting in Morocco.
Oha. Çölde adam devesiyle giderken siren kafaya mı görüyor?
Tell me what language is being spoken and what they're saying here.
Evet, izliyoruz. Nereden çıkacak?
But I think it's odd how this cameraman focuses on this camel rider instead of the giant cryptid ahead.
Oha! Kocaman! Şuna bakın.
Still, when you zoom in on the cryptid, it has a surprising amount of extra detail that wasn't visible before, including these wires connecting the sirens to its lower legs.
Abi böyle bir şey mümkün mü? Abi kocaman. Oğlum şuna bakın. Şaka gibi.
So maybe this is a real Siren Head sighting.
Vallahi bak şaka gibi. Abi yuh ya.
Number 1.
Evet, birinci görüntüdeyiz.
This photograph of Siren Head shows how easily it blends in with its surroundings.
Oğlum. Abi şu gece göstermeyin şu siren kafayı ya.
Its twisted exoskeleton resembles tree bark and would be easy to miss walking in the forest past sunset.
Vücudu resmen bir iskelet gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? Tamamen bir iskelet gibi. Kafası da siren gibi.
The lighting in this photo looks real.
Çok korkunç değil mi ya? Bunu gece gördüğünüzü düşünsenize.
The camera flash is brightest around its chest, and it's similarly bright at the same height on the tree.
Oğlum harbiden çok korkunç ya.
The way it gets darker around the neck and standing outside of someone's house.
Şuna baksanıza ya. Abi çok korkunç ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz siren kafa videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden 3500 like bekliyorum. Her izleyen like atarsa gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.